Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. İnternet Cafe Simülatör'ün ikinci bölümüne hoş geldiniz tekrardan. Başlamadan önce kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Bugün İnternet Cafe Simulator bildiğiniz gibi ikinci bölümüne geldik. Dükkanımızın başına geldik. Haydi bismillah deyip açıyoruz. Hadi bakalım. Ana, oyunu galiba kaydetmemişiz. Bilgisayarımız of of. E ne oldu? Bizim her şey gitti. Ben beynim yandı bak. Biz galiba son videoda oyunu kaydet kaydetmedik. Tamam, sıkıntı yok. Halledeceğiz. Hadi bakalım. Sil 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 sil. İki tane o şeyden koymuştum. Diğer videodan, ilk bölümdeki gibi. Bir tane de buraya güzel bir bilgisayar koymuştum da. Monitörü televizyon gibiydi hatta ama kaydetmeyi unutmuşuz. O yüzden tüm şeyimiz çöp gitti. Şimdi tekrardan para kazanma amaçlı bilgisayar koymayacağım, o şeylerden koyacağım. Hemen saatimiz geçmeden biraz hızlı hızlı hızlı. Güzel, dükkan artık bizim olduğu için çok çok çöp yok. Yani çok çöp bulunmuyor. Hadi bakalım. Bilgisayarımızın başına geçelim. Hadi reis, haydi haydi haydi. Boş oldu ya vallahi şu an var ya. Bir bilgisayar bir de iki tane o konsol şeyinden, Atari midir nedir ondan koymuştum. Bak şu an zamazor gel. Aa şundan. Niye bu? Jetonlu oyun makinesi. Bak para da yok ki yetecek. Para da yok. En ucuzu kaç? Yok. En ucuzu aa bu. Bir tane bundan aldık. Bununla idare edeceğiz arkadaşlar biraz şimdilik. Hadi bakayım. Sipariş gelsin. yüz otuz bir dolarımız var. Ha gayret. Nerede o sipariş? Siparişimin gelmesini bekliyorum. Sözde tuvalet yapmışlar buraya da. Ha gayret, ha gayret. Direkt şu girişe koyacağım. Şu an var ya. Bir moralim bozulmadı değil yani. Ne oldu? Aynı, değişen bir şey yok. Geldi. Gel. Koy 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 buraya koy direkt.
Direkt çevir şöyle. Çevir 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 çevir. Direkt şu köşeye koyacağım yani direkt. İnsanlar gelince dükkanın yanından geçerken görsün. O yüzden. Çok yavaş dönüyor bu da. Bu ne ya böyle? Koy reis böyle koy, hiç uğraşamam valla. Şu köşeleyim biraz. Tamam. Tamam. Buyurun gelin, buyurun gelin. Seri seri seri. İkinci bölümünde böyle olmasını istemezdim ama. Ama biraz sakat. Aa, kap açık, doğru. Tamam. Açığız, buyurun gelin. Şuradan bir ekmek yiyelim. Kasayı satın al iki yüz dolar diyor. Ulan iki üç yüz dolar o bile bizde yok. Ney bu? Alamıyoruz bunu. Ha, laptop. Laptop alabiliyor muyuz? Aha, oha. Bunu bile alamıyoruz. Çok pahalı ya. Bir donut yiyeyim hele, bir donut. yirmi dolar gitsin. Düşük makine koydum diye kimse oynamıyor bak. Heh. Hoş geldiniz. yüz otuz sekiz dolar çok güzel, çok güzel. Bir dahakine oyunu kaydedip öyle çıkacağım. Yoksa olmuyor. Eğleniyorsunuz. Nasıl para etmemiz lazım? Biraz para yapıp öyle gelelim bence arkadaşlar. Yani biraz ciro yapıp öyle gelelim diyorum. Daha iyi olur. Daha bekleyelim, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, e, tekrardan geldik. Böyle hafiften biraz bir kastık. Yani biraz uzun sürdü ama kastık. Paranın böyle olduğuna bakmayın. İçeri giriyorum. Bir makineyle başladık. üç makine oldu. İkisi aynı model. Bu farklı bir model. Şimdi tabii dükkanı kapatıp uyumamız lazım. O yüzden bir uyuyalım hele. Yani iyi para kastım. Güzel para geldi. Yani makinelerden da tabii az para verdiği için, yani fiyatlar düşük olduğu için, e, insanlar gelip oynadığında düşük fiyat veriyor yani. Mesela yüz otuz veriyor, yüz yirmi sekiz veriyor mesela. O yüzden gelip hemen şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Kedimiz de orada, tablosu ne güzel. Reis bir pizza hemen doyurur bize. Serisinden uyuyalım. Kapı açık kalsın. Çok şey yapmaya gerek yok. Yat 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 yat. İşimiz gücümüz var. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım lütfen. Teşekkürler şimdiden.
Seri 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 seri. Kapatmaya gerek yok ya şu an. İşimiz para olduğu için şu an. Yani para yapmamız lazım. O yüzden çok şeye gerek yok. Kapatmaya gerek yok. Hırsız buraya kadar da müdahale de ediyor olabilseydi kapatırdık. Etmediği için kapatmıyoruz. Haydi bismillah dedik, girdik. Aç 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 serisinden aç. Heh, tamam. Kapıyı da açık tutalım. Süpürülecek bir yer varsa hemen süpürelim. iki yüz doksan bir dolarımız var. Bakalım yeni aldığımız makine ile beraber kaç dolara çıkacak. Bir dört makine yapmayı düşünüyorum. Yani güzel bir para gelirse tabii şimdi. Müşteriler az geliyor ama yani onu fark ettim bu arada. Müşteriler az gelmezse çok güzel olacak da. Mesela biri gittiğinde hemen aradan bir, yani çok az zaman geçtikten sonra diğeri gelse çok güzel bir para kasma şekli olur ama. Koy şunu buraya. Oha. Yolumu engel. Hadi be müşteri, neredesiniz be? Geldi. Hoş geldin abi, hoş geldin. Birisi daha yok mu bir arka? Yeni makine geç. Ah be. Bak mesela bu normal o düşük olan yüz on üç dolar verdi. Gel abi sen hangi çok agresif gibisiniz. Yeni makine. Mesela yüz yirmi bir. Yeni makineye biri gelsin hele bir bakalım. Gelen yok mu ya böyle bir güzel. Bir kafa dağıtacak böyle. Mutlu olabilecek. Hırsız orada geziyor, bak bak nasıl geziyor. Ona ben bir vurayım ya. Ama şu yeni makine bir biri geçsin öyle vuracağım. Zaten çok bize zararı yok şu anlık. Hoş geldin. Of. O tip ne ya öyle? Yeni makineye geç. Çok iyisin. iki yüz bir mesela. Gördüğünüz, e, yine değişecek bu. iki yüz, iki yüz daha fazla mesela veyahut da daha az. Aşağı yukarı ortalama bu paralar gelecek mesela. Çok iyi eğleniyorsun. Bu arada, e, üç makine almışken bir de pervane aldım. Yani pervane diyoruz. İşte duvar şey duvar pervanesi. Vantilatör artık her neyse. Aldım. Güzel, hoş bir hava katıyor böyle. Gelin buyurun, gelin buyurun, buyurun, buyurun. Laptop kaç bin dolar abi? yedi yüz. Aslında paramız var. Ama neye kullanacağız işte.
Yani param olsa mesela bir masa alıp bir de onu alıp koyardım ama şu an ne masa var ne para var. Diğer videoda belki izlersiniz. Yani üç makine vardı. Hepsi de aynı model diye hatırlıyorum. Bir tane de buraya güzel bir sistem koymuştuk, dizmiştik. Ekranı daha da televizyon gibiydi. Bastıra bastıra söylüyordum ama oyun kaydedilmeden seri bir şekilde çıktım. Mesela bak yeni geldi yüz doksan üç dolar. Yani ortalama fiyat fiyattan aşağı yukarı öyle. yüz otuz dört iyi veriyorsun abi. Saat daha on bir, güzel. Bugün biraz daha fazla müşteri var. Güzel bir bereket açtık. Bismillah diyerekten tabii ki de. Yorumlar da güzel tabii ki de. İyi zaman geçirdim. Kesinlikle denemelisin oyun makinesi. İyi zaman geçirdim. Bu retro makine. Teşekkürler. Biz de seni seviyoruz. Yeni birisi geldi. yüz yirmi yedi. Aslında bin iki yüz dolarımız var. Düz hesap bin üç yüz diyelim ona. Şimdi biri gelir. Yeni bir makine mi alsak acaba tekrardan? Öyle yapacağım zaten. Yeni bir makine alıp, e, diğer videoda bilgisayar, artık bilgisayar işine gireceğim. Diğer videoda bilgisayar işine girmem lazım. Hadi bakalım. Hadi be, hadi be, gelin be. Saat kaç? Saat on iki. on iki, on üç, on dört geçiyor. Saniye gibi geçiyor zaten. Buralarda açacağız. Hadi bakalım. Bu arada buraların ışığını kapattım. Yeni makineye geçti abla. yüz yirmi bir dedi ama ablanın parası verilmedi galiba. Abla para vermediysen vuruyorum sana ona göre. Ben para görmedim. Yani bu normal yeşile yüz yirmi yüz otuz arası bir şey sayıyor ama buna yüz doksan üç dedi bu siyah olan. Abla paramı ver. Ben parasını görmedim, vuracağım bunu. Hadi görüşürüz. yüz on üç mesela. Abla kaybol buradan. Of, tam da lafımın üstüne. Ne yapıyorsun oğlum sen de orada ya? Öyle bir sıkıyor ki kendini. bin beş yüz dolar. Bence bir makine daha alalım. Makine fiyatlarına bir bakalım. Öf, gözler mavi, yakıyorsun abi. İki müşteri birden mi? Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Lütfen bir ma-, diğer makineye geçelim. Morlu abi. Çok iyisin abim benim. iki yüz yirmi bir dolar. Gayet güzel. bin sekiz yüz dolar. bin sekiz yüz doksan dolar. Bence artık yeni bir güzel bir makine almamız lazım. Çok faturamız var. Burada çok atak matak yaptım. İnsanları vurdum.
O yüzden ya ne reklamdır be. Zamazor, hadi bakalım. Şimdi bin sekiz yüze hiçbir şey alamayız. Aslında biraz bekleyip iki bin var. iki binden başka yok. Aynen iki bin. Şunu almak istiyorum. D doksan dokuz up yazıyor bu. Şu an mouse'un bir ga-, bir garanti, garanti diyor. Da ama olmaz işte. Az müşteri geliyor. Bence bunu alayım. Lan ya sizin ben. O hackleniyoruz, hackleniyoruz. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Hacklenmeyi seviyoruz zaten. Dış kuvvetlerden, dış minnaklardan. yüz yetmiş dolar. Abim, aa, yapma be dayı oğlu. Hackliyorsun da şöyle reklamlar. Tamam güzel. Hiç kripto, tam hiç param da yok zaten, kripto param. Saat on dört. Arkadaşlar bence biraz bekleyelim. Ben bekleme taraftarıyım biraz. Yani saat daha on dört. Yani yirmide yirmi birden sonra müşteri gelmiyor. Hoş geldiniz abla. Lütfen yeni makineye geçelim. Yapma, hiç sıkıntı yok. Hırsız geliyor. Gel kardeşim buraya. Gel buraya, gel gel. Yat lan aşağı. Oğlum buraya gelme gelme. Buraya gelme oğlum. Hadi bakayım. Arkadaşlar videoyu beğenme, beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone unutmayın, olmayı unutmayın. Teşekkürler. Abi yeni makineye geçerseniz sevinirim. Hiç sıkıntı yok. Yeni makineye geçmelerini istiyorum çünkü daha fazla para veriyor. Ablam yeni makine. Abi itiyorsun, abi itiyorsun. yüz yetmiş yedi gayet iyidir. Az kaldı. Bence o makineyi alacağım. O iki bin sekiz yüz dolardı. On, ondan alacağım. Son bir, bir müşteri daha gelsin bak. Az önce öldürdüm ya. Ne akıllanmaz çocuksun be kardeşim. Oğlum bak. Sana buradan bak oğlum, polis var arkanda. Bak. Yat lan aşağı. Kafaya bak. Son bir müşteri daha gelse yeni makineye geçip iki yüz dolar verse. Alıyorum ben. Hoş geldiniz, hoş geldiniz tekrardan. Tamam. Ben alıyorum artık yeni makineyi de. Yeni makinamız hayırlı olsun arkadaşlar. Yeni makineni de hemen alıyorum. Teşekkürler. Yeni makine geliyor hemen. Sayın müşteriler. Aha bu. Bunu alıyorum ben.
Vallahi aldım bunu. bin sekiz yüz. Yolda geliyor. Bize çok güzel para kazandıracak bu. Haydi bakalım. Çok güzel, iyi para kastık, iyi çevirdik. Yani oyunu kayıt edilmediği için hat, yani ben seri çıktım. Benim de suçum tabii ki de biraz ama. Sipariş gelsin, hemen yan makineyi de buraya kurayım. İki yeşil ortada, böyle iki siyah da yan yana. Güzel bir para elde edelim. Teşekkürler, teşekkürler Sayın Kargocu Bey. Hemen tam da buraya. Bence ışık var burada. Bunun yanına koyayım. Şöyle. Tam da hizaya. Hizaya atalım şöyle. Abi çok gülüyorsun be. Böyle milim milimlik oynamalarla. Heh, çok güzel. Of, yeni makina şekil bu arada. Hadi bakalım. Yeni makine şekil. Bakalım bu ne kadar veriyor. Hoş geldiniz abi, hoş geldiniz. Abi bize gelmiyorsunuz. Yapma be. altı yüz doksan iki dolarımız var. Saatimiz kaçı gösteriyor? Şurada yazıyor zaten, bilgisayara bakmaya gerek yok. Çok yanlış gittim ben. Saat beş buçuk ve daha da ilerliyor. Hiç sıkıntı yok. Doğru değil mi saat? Bir bakayım. Aynen aynen doğru. Tamamdır. Müşteri geliyor. Hem de iki tane. Üç tane. Çok iyi lan. Hoş geldiniz abiler, hoş geldiniz. Bir yeni makineye geçebilir misiniz? Of, yüz doksan dokuz. Başka? yüz doksan, yüz doksan. Güzel güzel. Güzel para verdi o da. Yani her tabi her kişinin verdiği paraya bağlı. Oraya gelip üç yüz de verebilir. yüz doksan dokuz da verebilir. Ha gayret, ha gayret kardeşim. Tekrardan gördüğünüz gibi çevirdik. dört makinayla gayet güzel gidiyoruz. Bence bir tane daha makine alayım. Onu da tam şu köşeye girer mi? Girmez. O yüzden şunları biraz köşe... Oo, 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 sakin, sakin, sakin. Şu köşeye alacağım. Düzelteyim biraz böyle. Bu bir. Şöyle alayım. Düzelteyim bunları. Tamam.
Şimdi bir tane daha makine getireceğim oraya. Tamamdır. Sana da alayım reis. Sayın müşteriler iki dakika sadece. Tamamdır. Of, cuk oturdu bu ikisi yan yana. Tamamdır. Oğlum hırsız bak git, kaç müşteri? Bir müşteri. Şu evsizi de vurayım. Mesela yüz elli dokuz. Reis çok vermiyorlar yeni makineye ya. Çok o kadar parayı aldık. Yapma be reis. Makineyi satsam daha iyi şu an. Ha gayret, hiç sıkıntı yok. Moral bozmak yok. Oynamaya devam. Ödenmemiş faturalar da var daha. Oho. Hadi bakalım. Saatimiz kaç gösteriyor? Son dükkan. Tamam, son yüz kırk. Son oyunumuzu oynuyoruz. Hadi bakalım. Zaman geçsin, dükkanı kapatıp eve gidelim. En iyisi. Sonra baba yatış. Hadi bakalım, haydi bakalım. Biraz hızlı olalım lütfen. Engellemeyin birbirinizi. Gelin kardeşim, gelin. Hoş geldin abi. Yeni makineye geçiyorsun galiba. iki yüz altmış bir dolar mesela. Herkesin ayrı bir para verme şekli var yani. Para verme ücreti var. iki yüz altmış bir dolar verdi. Gayet güzel para. Galiba bir çakma Joker abimiz geliyor. Yanlış mıyım? Yanlışım. Ah be. Tam doğruyum diyecektim. Sıkıntı yok. Başka birisi geldi. Hoş geldin abi. yüz otuz dört dolar. Teşekkürler. Böyle herkes orada iki üç kişi geziyor. Bir iki üç kişi girin şu dükkana ya. dört tane makine var reis. Mutlu edin bizi be. Vallahi. Bir bizi mutlu edin be akşam akşam. Akşam bereketi. iki yüz doksan dört. De şey, iki yüz otuz dokuz. iki yüz doksan dört nereden çıktı? Havaya basıyor oha. Abi havaya basıyorsun yalnız. Saçlar şekil bu arada. Reis ne kullanıyorsun? İleriden bir mavili geliyor ve arkasında. Bence bunlar girer. Girer mi? Girdi. Gelin abi gelin, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Abi yeni makineler lütfen. Aslında hepsi de az buçuk aynı parayı veriyor da neyse.
iki yüz elli dokuz mesela. Dediğim gibi. Az önceki iki yüz otuz, otuz verdi. Bu iki yüz daha fazla verdi yani. Polis abi oynamaz mısın? Memur, memur bey oynamaz mısınız bir, bir el? Bir saatimizi kontrol edelim. Arkadaşlar ben köşede duruyorum. Müşterileri... Ha bitti. Saatimiz bitti. Galiba kapatma hemen. Aynen öyle. Yani müşterilere bakıyorum. Kim geliyor kim gidiyor. Kapat. Dükkanı da kapattık. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer bölümde devam etmek üzere. Beğenip de beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanetsiniz.